Ey Habibim! Onları kendi hallerine bırak. Doyuncaya kadar yesinler. Dünya lezzetleriyle lezzetlensinler. Emel onları gaflete düşürsün. Onlar gelecek zamanda başlarına gelecekleri bileceklerdir. Hicr Suresi üçüncü ayet. Az yemek yiyenin nefsi zayıf olur. Nefsi zayıf olunca vücudun bütün azalarında nefsin tasarrufu da o derece azalır, kesilip gider. Nefsin tasarrufu gidince aklın tasarrufu gelir. Akıl nuru göz nuru gibi değildir. Duvarların ardındakini göz göremez. Fakat akıl görür. Yemek çok yendiğinde bedende aklın tasarrufu kesilir. Tasarruf nefsin eline geçer. Nefsin tasarrufu ile olan işler hep hatadır. Hatalı olduğu gibi dine de muhaliftir. Öyleyse çok yemek gönlü karartır ve basiret gözünü kör eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kalplerin ancak çok yemekle öldürüldüğünü bildirmiştir. Lokman Hekim ise oğluna nasihat eder ve şöyle derdi: Sakın oğlum, mideni yemekle doldurma. Aklın eksik, anlayış kabiliyetin noksan olur. Midesi doluncaya kadar yemek yiyenler Kur'an-ı Kerim'de zemnedilmişlerdir. Ebu Talip Mekki şöyle buyuruyor: Bu karın dedikleri kamış gibidir. İçi boş olduğunda güzel ses verir. İçi dolu olduğunda asla ses seda vermez. İnsan karnı söyleyicidir. İçi boş olsa hep hikmetten söyler. Her söylediği hoş olur. Uykusu az uyur. Seherde uyanıktır. Çok yiyen kimseler kuşluğa kadar uyurlar. Niçin uyumasın ki? Midesinde yemeklerin buharı vardır. Esirik gibi dima vurur, fikri ve zihni dağılır. Nefsi aklına gelip gider. Nefsi emmarelik sıfatı galip ve hükümran olur.
Yahya Peygamber aleyhisselam bir gün şeytana sataşarak "Ya melun, Ademoğullarını azdırmaya en çok hangi zamanlarda mecal bulursun?" dedi. Şeytan, Ademoğullarını en çok karınları tok iken azdırmaya mecal bulurum dedi. Bunun üzerine Yahya aleyhisselam şöyle buyurdu. Allah şahidim olsun ki ömrüm tamam oluncaya kadar karnımı doyurmayacağım. Senin gibi kadim ve ta atadan kalma düşmana fırsat vermeyeceğim. Şeyh Zinnuni Mısri şöyle buyurdu. Talip olalı beri doyasıya yemek yemedim. Kanıncaya kadar su içmedim. Hazreti Ayşe radıyallahu anh da şöyle buyurmuştur. Bu ümmet arasında ilk çıkan bidat çok yemek oldu. Ondan sonra filan filan bidatlar yüz gösterdi. Resul-i Ekrem zamanında ümmet çok yemekten korkardı. Aksi halde imanın lezzetini, İslam'ın tadını bulamayız derlerdi. Kötülüğü durmadan emreden nefis, sana şeytandan daha düşmandır. Şeytan sana nefsin istek ve arzularını kullanarak yaklaşır, baskı kurar. Nefsin seni aşırı emellerle ve boşuna kuruntularla avutmasın. Zira vurdum duymazlık, gaflet, rahata düşkünlük, tembellik ve miskinlik nefsin tipik özelliğidir. Nitekim nefis sürekli yanlış hedefleri gösterir ve onun her şeyi asılsızdır. Şayet ondan razı olur, her dediğini yaparsan helak olursun. Onu bir an kontrol ve hesaba katmadan kaçarsan mahvolursun. Ona karşı koymazsan, arzularına boyun eğersen seni felakete götürür. O hiçbir zaman seni hayra yöneltmez. Belaların başı, rezaletlerin kaynağıdır. Şeytanın hazinesi, bütün kötülüklerin sığınağı nefistir. Onu ancak Allahu Zülcelal bilir. Ali İbni Ebu Talip şöyle buyurmuştur. Nefsimle ben, koyun sürüsü çobanına benzeriz. Çoban sürüyü hangi tarafa toplarsa diğer taraftan dağılır. Nefsinin azgınlıklarını terbiye eden rahmet kefenine sarılarak azizlerin toprağına defnedilir. Bunun aksine kalbin iyiliklerini öldüren kimse de lanetlenmiş kefene bürünerek azap göreceği toprağa defnedilir.
Yahya İbni Muaz Errazi der ki, Allah'ın buyruklarına uyarak nefsinle mücadele etmeyi terk etme. Çünkü riyazet az uyumak, az konuşmak ve canlıları incitmekten uzaklaşmak ve az yemektir. Az yemek, az uyumaya sebep olur. Az uyumak, iradenin güçlenmesine sebeptir. Az konuşmak, insanları belalardan kurtarır. Canlıları incitmemek, insanın gayesine ulaşmasına sebep olur. Az yemek, şehveti öldürür. Çok yemek ise kalbi katılaştırır ve gönüldeki nuru yok eder. Açlık, Allah'ın hikmet nurlarını davet eder. Çok yemek, insanı Allah'tan uzaklaştırır. Zira Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allah katında en büyük ibadet açlık ve susuzluktur. Karnı tıka pasa olanlar ibadetlerin tadını alamazlar ve göklerdeki melekut alemine giremezler. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh şöyle buyurdu. Müslüman olduğumdan beri Allah'a kullukta tat almak için asla doyasıya yemek yemedim. Allah'a kavuşma şevkiyle kana kana su içmedim. Çünkü çok yemek az ibadete sebeptir. İnsan çok yediği zaman vücudu ağırlaşır, göz kapaklarına uykunun ağırlığı çöker, azaları gevşer. Böyle bir kimse ne kadar zorlansa da uyumaktan başka bir şey yapamaz. Adeta çöpe atılmış leş gibidir. Lokman Hekim'in oğluna şöyle dediği rivayet edilir. Oğlum, uykuda veya yemekte ölçüyü kaçırma. Çünkü çok yiyip çok uyuyanlar kıyamet günü amel bakımından müflistirler. Çok sulamak nasıl tarlaların verimini düşürüyorsa, çok yiyip içmek de kalplerimizi öldürür. Bir salih kişi mideyi kalbin altında kaynayan ve buharı kalbi saran tencereye benzetir. Buharın çokluğu kalbi lekeler ve kirletir. Çok yemek, anlayış ve bilgi azlığına sebeptir. Mide şişkinliği zekayı da büyük ölçüde köreltir. Rivayet edildiğine göre Hazreti Yahya İbni Zekeriya aleyhisselam İblisle karşılaşır. İblisin kucağında bir sürü yılan vardır. Hazreti Zekeriya İblis'e, Ey lain! Bunlar nedir diye sorar. İblis, bunlar nefsin duygularıdır. Onlarla insanoğlunu avlıyorum der. Yahya aleyhisselam, onların içinde bana ait bir şey var mı diye sorar. İblis, hayır yoktur. Ancak bir gece yemeği çok yediğinde seni namazdan alıkoyduk der. Bunun üzerine Yahya aleyhisselam, bundan böyle hiçbir zaman doyasıya yemeyeceğim der. Bu ömründe bir kere doyanlar içindir. Hayatında her gün tok yatıp da açlığı hissetmeyen, kendini ibadet aşığı sayanlara ne demeli? Allahu Zülcelal ahiretimize zarar verecek olan her şeyden bizleri muhafaza buyursun. Amin.